Kalk gidelim sevdiğim oy, cennet ili güzelim oy. Kalk gidelim sevdiğim oy, Karisalı ilçesine, Karisalı Karapınar, parkını da parkına oy, Karapınar parkına oy, eğlenelim güzelim oy. Bolüm bolümimizin oy, içelim de içelim de, kendimizden geçelim oy, Karapınar Parkı'ndan oy. İşte bizim parkımız oy, işte bizim budur budur, cennet ilimizdir aman. Karisalı Karapınar, parkımızda parkımızda, diyorum ben diyorum oy. Cennet gibi güzeldir oy, yeşil güzel arazisi, gölünde bile bilen oy, güzel güzel balıklar var, balıklar oynaşıyor day, suyunun içinden aman, balıklar oynaşıyor da, suyunun içinden aman, gölünün içinden aman, neşeli neşeli biz oy, güldük eğlendik dostlarım, Karapınar'ın parkında. Star Dede bile bile eğlendi Karapınar'ın, bütün başka Maraş'tan da illerinden vatandaşlar geliyor da Karapınar parkımıza bizim aman. Cennet gibidir aman oy, Karapınar parkımız oy, Karapınar parkımız oy, cennet gibi bizim ilimiz.
Güle eğlenelim den oy, dostlarım da diyorum da, güzeller dostlarım aman, eğlenelim, eğlenelim. Neşemizin kaynağı da Karapınar Parkımız oy. Neşemizin parkın oy oy. Neşemizdir Karapınar Parkımız da bizim bizim diyorum da dostlarım oy. Cennet gibi ilimizde yeşil güzel arazimiz, klip bile çekilir de Karapınar Parkımızda ey. Benim Star dedeyim de adımı sorarsınız da, adımı da bilmeyenler var ise de sorun bana. Adım benim, adım benim, Star Dede yıldızdır oy. Adım benim, adım benim, Star Dede yıldızdır oy. Yıldızım, yıldızım ben oy, popülerim, popülerim. Kendi halimde ben aman, doğa halde söylüyorum. Beste güfte benimdir oy, isteyenlere veremem. Kusura bakman dostlarım, benim bestemi kimselere, kimselere veremem ben. Kendi bestemdir benim oy, kimseden almadım ben de bu sözleri, bu sözleri.